Swedish Baklava'dan herkese merhabalar. Bugünkü konumuz yazılım sektöründe yurt dışında iş ilanlarına başvuru yaptığımızda bizi nasıl bir süreç bekliyor? Mülakatlar nasıl ilerliyor? Teknik mülakatlarda acaba neler soruyorlar? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Yavaştan başlayalım. Tüm bunlardan bahsederken ben deneyimlerimden bahsedeceğim. Mezun olduktan sonra Türkiye'de çalışırken yavaş yavaş yurt dışına da gitme planları aklımda canlanırken iş başvuruları da yapıyordum. Bol bol da eğlendim. O yüzden biraz fazlaca açıkçası süreci gördüm diyebilirim. O yüzden o bütün deneyimlerimi biraz harmanlayıp aşağı yukarı neler başınıza gelebilir biraz bunlardan bahsetmek istedim. Bu arada videolara birazcık ara verdim. Vermek durumunda kaldım. Hem tatile gittik hem iş değiştirdim. Bu ara böyle biraz heyecanlı ve stresli bir dönem geçiriyorum. O yüzden şu an böyle bir vakit buldum, biraz kendimde bir motivasyon buldum. Bu konuya değinmek istedim. Şimdi öncelikle şöyle, iş başvurularını nasıl yapıyoruz? Nereden yapıyoruz? Ben LinkedIn dışında hiçbir platform kullanmadım. Hem Türkiye'de hem Türkiye dışında bütün başvurularımı LinkedIn üzerinden gerçekleştirdim. Hem iş ilanlarına da orada baktım, işte neler arıyorlar, ne oldu ne bitti, ona bir yazayım sorayım falan. Hep LinkedIn kullandım. O yüzden örneklerimde de LinkedIn'den bahsedeceğim. Şimdi öncelikle iş ilanlarını arıyoruz LinkedIn'de. Hangi ülkeye gitmek istiyorsak. Diyelim İsveç'i örnek alalım. İsveç'te iş ilanlarına bakıyoruz. Şehir sizin için önemliyse onu da filtreleyebilirsiniz ama diyelim ki önemli değil. Sektörümüzde neler aranıyor? Biraz bunlara bakıyoruz. Bize uygun olduğunu düşündüğümüz iş ilanlarına başvurabiliriz. Şöyle bir şeyin altını çizmek istiyorum. %100 bütün isterleri karşılıyor olmanıza gerek yok. Temel isterler okeyse ve gitmek istediğiniz yolla örtüşüyorsa sizin tam karşılamadıklarınız, onlara da başvurabilirsiniz. Kendinizi o yönde geliştirebileceğinizi varsayarak, yani geliştirebilirsiniz elbette ama geliştirmek istemek de önemli. İşte .NET C# backend'tesiniz, tamamen frontend odaklı bir iş ilanına başvurmak istemeyebilirsiniz öyle bir tercihiniz yoksa. Ama ya frontend de benim ilgimi çekiyor, bunlar da full stack arıyormuş. O zaman ona da başvurabilirsiniz. Mülakatlarda onun altını çizersiniz, işte öğrenmeye hevesliyim, böyle bir isteğim var, o yüzden başvurdum diye. %100 her şey size uymayabilir. Her şeyi tamamlamış olmayabilirsiniz ama yine de uygun olduğunu düşündüğünüz, belli kısmı tamamladığını düşündüğünüz, kapsadığını düşündüğünüz ilanlara başvurabilirsiniz. Şimdi bu ilanlara başvururken de Direkt profili paylaşabiliyorsunuz. Bazı ilanlarda da işte CV eklemenizi istiyor ya da bir de ön yazı hadi ekle bakalım bana diyor. Bazı ek bilgiler sorabiliyor. O yüzden CV'mizi de hazır tutalım. CV'miz de temiz olsun. Çok aşırı detaya gerek yok. Sayfalarca sürmesin. Örneğin bazen şöyle olabilir. Çok uzun deneyimleriniz vardır. Örneğin bankacılık sektöründe başvuruyorsunuz. Bambaşka bir sektör. Bankacılık sektörüyle ilgili inanılmaz detayların olduğu bir CV yani biraz odağı dağıtabilir. O yüzden sektörel olarak da bazı farklı CV'leriniz de olabilir. Örneğin çok deneyiminiz olan bir sektörde başvuruyorsanız bazı detaylar sizin şansınızı arttırabilecektir. O zaman oraya o detaylı bir CV vermek daha güzel olabilir. Hani biraz böyle küçük farklılıklar oluşturabilirsiniz. Bunlar aklınızda olsun. Başvurduk. Başvurduktan sonra bekleyeceğiz. Açıkçası yapacak bir şey yok. Sürekli iş ilanlarına yine bakabilirsiniz. Farklı iş ilanlarına aynı anda başvurabilirsiniz. Hani öyle bir iş ilanına başvurdum dur bakalım bu sonuçlansın gibi bir şey yapmanıza gerek yok. Belli bir dönemin içinden geçebilirsiniz örneğin. Benim biraz öyle olmuştu. İşte her gün iki iş görüşmesi, işte sabah şunla akşam bununla falan <laughs> öyle bir yoğunluğun içine düşebilirsiniz. Bu güzel bir şey. Biraz bazen denk gelebiliyor böyle. O yüzden gözünüzde korkmasın. Hepsini bir şekilde halledebilirsiniz. Özellikle bu aralar uzaktan çalışıyorsanız şansınız daha yüksek oluyor. Çünkü bunları hemen halletmek 10 dakika 20 dakika orada burada çok daha güzel oluyor. İş ilanlarına başvurduk. Şimdi nasıl bir süreç bizi bekliyor? Bekledik. Size geri dönüşler gelmeye başlayacaktır. Nasıl geri dönüşler oluyor? Şimdi burada genellikle iki tipe ayrılıyor geri dönüşler. Bir, İK'lar geri dönüş yapabiliyor. Diyor ki ne zaman müsaitsin kısaca bir konuşalım seninle. 10-15 dakika, 20 dakika, maksimum 30 dakika süren kısa bir görüşme teklifi, daveti geliyor size. Ya da diğeri size direkt bir teknik sınav geliyor. Şimdi bu ikisinden başka görmedim. Teknik sınavın mantığı şu. Bu teknik sınav çok detaylı bir proje değil. Daha çok ben bütün videolarımda diyorum işte HackerRank'ten bir hesap açın. Orada sorular çözün, alıştırmalar yapın. Böyle o tür HackerRank tarzı sitelerden size bir alıştırma gibi bir örnek geliyor açıkçası. Bu böyle daha çok algoritma tabanlı, işte sorting algoritmaları olabilir. İşte buraya bir kuş kondu, oradan oraya gitti falan böyle. Bu tür günlük hayatta pek de kullanmadığınız o algoritmaları hatırlamanız gereken sorular, bir sınav geliyor size. O yüzden pratik yapmanız önemli bu konuda. Şimdi buradaki mantık ne? Eğer çok kötü bir sonuç alıyorsanız örneğin karşı taraf sizinle zaman harcamak istemiyor. Sizinle bir toplantı yapayım, onunla görüş, bununla görüş. Direkt orada eğleniyorsunuz. Belki size geri bildirim yapıyorlar. Bak bu şöyle daha güzel olabilirdi falan. Orada elenmiş oluyor. HR'ın mantığı da şu. Sizi HR elemeye çalışıyor aslında. Nasıl elemeye çalışıyor? Kısa bir görüşme yapıyor sizle. Kimsiniz, nesiniz, nasıl bir hayalin var, neden başvurdun, İşte geçmişin ne, hani hangi dillerde çalışıyordun, hangi sektördesin, ne yaptın, hevesin ne, hayalin ne? İşte orada klasik İK soruları geliyor. 5 yıl sonra kendini nerede görüyorsun? İşte seni ne motive eder, ne demotive eder? İşte nasıl bir yerde yaşamak istersin, nasıl bir projede çalışmak istersin gibi gibi sizi tanımaya yönelik sorular geliyor. Burada da amaç bakalım uygun musun bizim bu iş ilanımıza? Uygun değilsen iki tarafta boşuna zaman kaybetmesin. Burada bu iş bitsin. Uygunsan devam edelim. Hani daha doğrusu süreci başlatalım şeklinde bir görüşme. Bu ikisi de denk gelebilir. Bu ilk eğer İK görüşmesi olursa hiç heyecana kapılmayın. Teknik bir şey de sorulmayacak burada. Ama sizin işte geçmişiniz nedir, deneyimleriniz ne yönde, hayalleriniz ne yönde, günlük hayatta ne yapıyorsun, nelerden hoşlanıyorsun? Biraz bunları irdeliyorlar. Burada sosyal hayatınızla ilgili de bazı sorular gelebilir. Böyle detay değil de işte hobilerin neler? Örneğin bana bir soru gelmişti, o çok hoşuma gitmişti ve cevaplayamamıştım, şok olmuştum. Demişti ki Hollanda'da bir şirketti bu. İş yerine bisikletle kaç dakika uzaklıkta yaşamak istersin maksimum diye bir soru gelmişti. Hiç algılayamadım yani bisikletle kaç dakika bisiklet, işe bisikletle gideceğim, nasıl olacak o falan. Öyle bir saçmaladım. Cevabım şöyle olmuştu. Ben arabayla 2 saatte gidiyorum şu an demiştim. <laughs> O da o tamam o zaman <laughs> sıkıntı olacağını düşünmüyorum deyip geçmişti. Ama sonra olmadı o iş, demek ki belki de iyi bir cevap değildi, bilmiyorum. Neyse, hani bu tür sorular gelebilir. Şimdi teknik ya da bunu geçtik. Bu şu demek oluyor, seninle biz bir görüşelim bakalım. Hani asıl süreç bundan sonra başlıyor. Şimdi bu ilk aşamayı geçtikten sonra asıl süreç şöyle ilerliyor genel olarak. Dediğim gibi şirketten şirkete değişebilir. Önce sizi ekiple bir görüştürüyorlar. Bu ekipten mesela bazı şirketlerde sizin uyumlu olduğunuzu düşündükleri birkaç ekip olabilir. Sizin CV'lerinizi oraya yolluyorlar. Bir bakın bakalım hani ilgilenir misiniz? Mesela diyelim iki ekip evet ya ilgilendik bir görüşelim dedi. O iki ekipten seniorlar olabilir, team lead'ler olabilir ya da o gün biri müsait değildi, daha başkası olabilir falan. Birkaç kişi toplaşıyor tamamen. İşte o günkü müsaitliklerine göre değişiyor. Bazen müdürler de gelebiliyor falan. Burası biraz şirkete göre çok esnek açıkçası. Birileri geliyor yani. Şimdi burada teknik görüşmeye benzer bir şey yapılabiliyor. Bunun öncesinde size teknik sınav da yollanabilir. Bu da çok başıma geldi. Bu daha detaylı bir teknik sınav oluyor. Gerçekten bir süreye karşı yarıştığınız, bir algoritmalar yazıp proje yaptığınız bir sınav da olabilir. Şöyle bir şey de olabilir. Size bir PDF ile proje tanımlayabilirler. İşte şu API'ların olduğu, şöyle özelliklerin olduğu, database connection'ın olduğu, böyle modelleri sakladığımız, store ettiğimiz bize bir proje yap bakalım, bir REST API oluştur diyebilirler.
Ya da kapsama göre değişebilir. Örneğin biraz daha işin içinde frontend varsa ya bir de böyle basitçe bir arayüz olsun. User işte kendi register etsin, login olabilsin, logout olabilsin. Buradan şunları seçip bir şey eklesin falan. İşte tamamen yine o şirketin o günkü düşündüğü mantığı neyse işe alımlarda sizden ne bekleniyorsa biraz ona benzer bir proje yollayabilirler. İşte evde kendiniz onu yapıp GitHub'a yükleyin, hadi bir bakalım ya da bize yolla ya da bunu git deploy et, ben kontrol edeyim gibi gibi diyebilirler. Şimdi mesela bunu dediler öncesinde, daha sonra sizi teknik görüşmeye alıyorlar. Benim en sevdiğim kısım burası açıkçası. Projeyi yaptınız, teknik görüşmedesiniz ve ekip karşınızda. Oradaki developerlar da var. Açıyorlar kodu ya da projeyi işte ekrana. Bakıyorlar, üzerinden geçiyorlar. Daha öncesinden zaten kontrol etmiş oluyorlar. Bazen notlarıyla geliyorlar. İşte bak bakalım şu kontrolleri böyle böyle yapmışsın. Sence bir eksik var mı? Yani orada biraz daha detay bir işte problemi gösterip hani oradaki problem ne bakalım bulabilecek misin gibi biraz böyle sizi sorulara tabi tutuyorlar. Ya da işte ya bak burada şöyle şöyle bir şey olabilir. Biz böyle böyle gördük. Bu problemi nasıl halledersin? Ne yaparsak bu problem oluşmaz gibi sizi biraz daha yönlendirdikleri, bak bakalım burayı nasıl geliştirebiliriz? Yani o koda bir hakimiyetinizi ölçüyorlar. Çünkü kodu başkasına da yazdırabilirsiniz neticede. Zaten ChatGPT var artık. Bu biraz daha önemli bir aşama. İşte hani gerçekten o kodu siz mi yazdınız? Bu bir. İki, evet sen yazdın. Artık şu an Google yok, hiçbir şey yok. Bir akıl yürüt, bakalım daha da ileriye taşıyabilir misin? Bakalım şuradaki problemleri görebilecek misin biz gösterince? Nasıl bunları çözüp ilerletebileceksin gibi gibi. Hazır onları yaparken bir iki de soru sorabilirler. Ya şöyle şöyle bir şey var. O neydi? Hani nasıl düzeltiyorduk? Bunun daha iyi bir yolu vardı, şöyle bir şey. O neydi falan gibi. Artık işte karşı tarafa tamamen bağlı. Böyle bir teknik mülakat yapılabilir. Genellikle de bu şekilde yapılıyor zaten. O yüzden en sevdiğim kısım burası. Ayrıca en önemli kısmı da burası. Aşağı yukarı bu görüşmenin sonunda bir karar çıkıyor. Evet biz bu arkadaşı istiyoruz ya da biz bu arkadaşı istemiyoruz gibi. Şimdi ne yaptık? Başvurduk. İK ile görüştük. Belki İK yerine bir test çözdük. Sonra bize ana bir proje geldi ya da gelmedi. Teknik mülakata girdik. Teknik mülakatta geçtik diyelim. Bütün bunları hallettik. Şimdi buradan sonra yine şirketlerden şirketlere değişebiliyor. Bazı şirketler ek bir görüşme daha koyuyor. Bu ek görüşmede ne oluyor? Müdürler ya da direktörler, yani daha üst yönetim sizinle bir görüşüyor. Orada teknik mülakat ya da teknik soru genelde olmuyor. İşte yine ne yapıyorsun, ne ediyorsun, kimsin? Hani kültürel uyumluluk daha çok ön planda duruyor. İşte kimsin, necisin, neden başvurduğun, ne hayal ediyorsun, işte Tamamen o an orada kim varsa onun aklından geçen sorular size gelebilir. Bayağı bir farklı sorular da gelebilir. Hobilerinizin üzerine çok ciddi konuşabilirsiniz. Genelde işte görüyorlar hangi ülkedensin. Ya işte ben Antalya'ya gitmiştim, Marmaris'teydim, şöyle böyle. Hikaye de <laughs> dinleyebilirsiniz. Yani orada biraz sizin sosyal skill'lerinizi kontrol ediyorlar. Bizimle uyumlu olabilecek misin acaba? Çünkü sizi yeni bir işe alıyorlar. Özellikle farklı ülkeden geliyorsanız sizi gerçekten biraz ince eleyip sık dokuyorlar sosyal açıdan. Çünkü yarın bir gün gelip yan masada oturunca hani sizinle sohbet edilebilsin, herkes rahat olsun. Yani yeni birini aldık, çok alakasız biri gelip de o düzeni bozan biri olmasın gibi bir düşünceleri oluyor. O yüzden işte hobilerin ne? Bak biz böyle şeylerden zevk alıyoruz. Acaba hani sen nelerden zevk alıyorsun? Ya bak şu konu hakkında ne düşünüyorsun? Tamamen işte dediğim gibi o gün orada kim varsa o size bazı sorular soruyor. Bu olabilir, olmayabilir bu arada. Diyelim ki var ve bunu da geçtiniz. Artık en son aşamaya geliyorsunuz. En güzel, en tatlı kısım. Son bir İK görüşmesi. Zaten tüm işte bu üst yönetim de okey verdiği anda ilk başta o İK görüşmesinde sizden muhtemelen maaş beklentinizi öğrenmiş olmalılar. Eğer öğrenmedilerse sonraki İK görüşmesinde ya da müdürler size bunu sorabilir. Hani ne istiyorsun bizden maaş olarak? Bu bilgi de gidiyor HR'a. HR kontrol ediyor. Herkes de tamam dedi. Bu ekip mutlu ve istiyor. Tamam, işe alım yapılacak. O zaman bir maaş çalışması yapıyorlar. Evet, bu olabilir, işte girdiğiniz döneme göre de bu değişebilir. Örneğin İsveç özelinde konuşayım. Nisan'da zam alıyorsunuz. Nisan'a çok yakınsanız işte size o zammı da ekliyorlar ki önümüzdeki Nisan'da zam alamayacaksın çünkü. Bir çalışma yapıyorlar. O son görüşme işte İK ile olan son görüşmede işte nasıl geçti? İstiyor musun hala? Hani hevesin var mı? Beğendin mi? İşte insanlarla tanıştın. Nasıldı senin için falan bir böyle geri bildirim alıyorlar. Çünkü çok mutlu olmaya da bilirsiniz. Belki de beğenmediniz görüştüğünüz insanları olabilir. İşte sizin için de bir sıkıntı yok. Hani siz de isteklisiniz hala. O zaman tamam diyorlar. Gel bir oturup konuşalım seninle. Biz de seni beğendik. Sana teklifi iletiyoruz. Genellikle bu şekilde başlıyorlar ve yan haklarla başlayıp bak bunu vereceğiz, bunu vereceğiz, bunu vereceğiz. Bütün bizim vereceklerimiz bu, maaşımız da bu. Sana bu maaşı teklif ediyoruz. Bir düşün bakalım diyorlar. Sonra da teklifi yazılı olarak size iletiyorlar. Genellikle işte bir hafta ya da 3 gün, 5 gün neyse onu belirtiyorlar. Bize geri dönüş yaparsan seviniriz şeklinde bitiriyorlar maili ve konuşmayı. Bu da sizin son görüşmeniz oluyor. Buradan sonra siz bir düşünüyorsunuz. Acaba evdeki hesap çarşıya uyacak mı? Bak biz böyle bir düşünmüştük ama maaş düşük geldi, yüksek geldi neyse. İşte yan haklar nedir falan artık o sizin yapacağınız araştırmalara ve düşüncelere göre en sonunda haber veriyorsunuz. Evet ben kabul ediyorum ya da etmiyorum ya bu maaş düşük geldi ben bunu bekliyordum. Hani bir şey yapabilir misiniz acaba?
İşte orada da artık duruma göre ya bir düşünelim bakalım belki yapabiliriz ya da yok yapamayız. Budur yani, evet ya da hayır. Neyse, en sonunda kabul ediyorsanız el sıkışıyorsunuz. Bundan sonrası zaten ne zaman başlayabilirsin artık mailleşme şeklinde ilerliyor. İşte başlangıç tarihi, sizin oturum ve çalışma izninize başvuracaklar. O zaman tamam bize bunlar lazım. Kimle geleceksin, ailenle geleceksen, relocation package'larımız bak bunlar falan filan. Artık süreç o şekilde ilerliyor. Yani şöylece bir toplarsak. Başvurduk, İK görüşmesi ya da problemlerden oluşan kısa bir teknik sınav geldi. Orayı geçtik. Asıl teknik mülakat, asıl görüşme, ekiple görüşme şeklinde bir süreç oldu. En önemli kısım. Daha sonra bunu geçtik. Belki muhtemelen bir üst yönetimle, müdürlerle, direktörlerle bir görüşme, kısa bir toplantı. Bunu geçtik. Son bir İK ile bir görüşme. İşte nasıl, iyi hissediyor musun, devam edelim mi? Hani güzel mi her şey? Evet, okey. Her şey onlar tarafından da güzelse bir maaşın size bildirildiği, teklifin o neredeyse okunduğu tamamen şöyle uzun uzun monolog şeklinde İK'nın size işte bunu bunu veriyoruz, bunu veriyoruz <laughs> diye anlattığı bir görüşme. Orayı da kabul ediyorsanız artık zaten bilgilerin size maillerle iletildiği bir süreçten ibaret tüm bu görüşmeler. Bu görüşmelerin herhangi bir safhasında elenebilirsiniz başvurularınızda. Bu çok normal. İlk başvurunuza gideceksiniz diye bir şey yok. Hoş, bir tanıdığım bir arkadaşım onu da becermişti ama onun dışında da hiç kimseyi tanımıyorum ilk başvurusuna giden. O yüzden elenmek normal. Deneyiminizi beğenmeyebilirler. Çok deneyimli birini arıyorlardır. Siz uymayabilirsiniz. Olabilir. Ya da işte siz daha çok backend'cisinizdir. Onlar biraz daha full stack frontend'ci arıyordur. Olabilir. Elenebilirsiniz. Ama şu önemli. Ben buranın altını çiziyorum. Elendikten sonra muhakkak geri bildirim isteyin. Neden elendim ben? Yani neyim eksikti? Bu ne demek oluyor? İşte ben iyi yaptığımı düşünüyorum. Kendimi hazırlamıştım ama elendim. Demek ki eksiklerim var. Nedir bu eksiklikler? Hani ben farkında olmayabilirim. Siz bana bunları söyleyin ki ben kendimi düzelteyim. Belki bir yıl sonra başka bir ilanınıza yine başvuracağım. Hani orada daha hazır olurum. Ya da daha sonraki ilanlarda daha iyi bir aday olursunuz. O yüzden kesinlikle geri bildirim isteyin ve moralinizi asla bozmayın. Elenmek kendinizi geliştirme fırsatıdır. Bir sonraki iş ilanına başvururken daha hazır olursunuz. Zaten kendinizi geliştirdikçe en sonunda da teklifi alırsınız. Tüm bu süreçlerde birilerinden yardım almanıza gerek yok. Kimselere para vermenize gerek yok. Kendiniz halledebilirsiniz. Ama eğer tanıdıklarınız varsa, örneğin bir arkadaşınız bilmem ne şirketinde çalışıyordur. CV'yi içeriden verebilirsiniz. O size referans olursa şansınız artar. Tabii bu şöyle demek değil, yani gerçekten bir iş ilanına uygun olduğunuzu düşünüyorsunuz, başvuracaksınız ve o şirkette de birini tanıyorsanız hani size referans olmasını isteyebilirsiniz. Hiç alakam yok, hadi o yine de tanıdığım var falan gibi bir düşünceyle başvurmayın. Yani torpil şeklinde düşünmeyin. Hani referans yani, evet bak bu arkadaş gerçekten Buralarda deneyimleri var. Bizim şirkete bir şey katacağını düşünüyorum diyerek karşı tarafın size referans olabildiği bir durumdan bahsediyorum. Bu da sizin şansınızı arttıracaktır elbette. Başvurularınızı yavaş yavaş yapın, moralinizi bozmayın. Elbet bir gün o istediğiniz işe, eğer o istediğiniz işe olmasa da belki de daha güzeline bir gün gireceksiniz. Buna emin olun. Moralinizi bozmadan, motivasyonunuzu düşürmeden iş ilanlarına başvurun. Her elenişiniz size daha da motive etsin. Daha şevkle bir sonraki iş ilanına başvurun ve o arada da kendinizi elbette ki geliştirin. Umarım faydalı bir video olmuştur. Swedish Baklava'dan, Anıl'dan şimdilik bugünlük bu kadar. Yorumlarınızla bu videoyu zenginleştirmeyi unutmayın. Atladığım yerler olabilir. Videoyu beğenirseniz, paylaşırsanız da mutlu oluruz. Neden olmasın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İsveç'ten güzel bir günden herkese selamlar, sevgiler.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a